Programda terminal ayarlarını yapabilmek için terminal olarak bağlantı yapacak olan bilgisayara programımızı kurduktan sonra çalıştırıyoruz ve sisteme giriş penceresi ekrana geldiğinde Ağ ayarları butonuna tıklıyoruz. Burada terminal client olarak kullan seçeneğini işaretliyoruz ve lokal network'te bulunan serverımızın IP numarasını yazıyoruz. Daha sonra serverdaki programın çalışma dizinini bu alana girdikten sonra bağlantıyı test et butonuyla bağlantımızı kontrol ediyoruz. Şu an veri tabanı bağlantısı sağlandı. Bu işlemlerden sonra kaydet butonuyla bu pencereyi kapatıyoruz. Bu anlattıklarım lokal network'teki bir terminalden bağlantı sağlayabilmek içindi. Bir de programımızda uzaktan internet üzerinden bağlantı sağlamak da mümkündür. Bu durumda eğer sürekli bağlantı bağlanacaksa Türk Telekom'dan statik IP almamız gerekiyor ve server IP kısmına Türk Telekom'dan almış olduğumuz statik IP'yi giriyoruz. Modemimizin vertical server ya da port yönlendirme ayarlarından 3050 numaralı portu serverımızın lokal IP'sine yönlendiriyoruz. Ve daha sonra da bu alana Türk Telekom'dan almış olduğumuz statik IP'yi giriyoruz. Yine bağlantıyı test et butonuyla internet üzerinden de bağlantımızın testini yapabiliriz. Bu ayarları yaptıktan sonra bağlantıyı test et butonunda eğer veri tabanı bağlantısı sağlanamadı şeklinde bir mesaj alıyorsak bu durumda serverımızın IP'si yanlış girilmiş olabilir. Server'ın çalışma dizini yanlış yazılmış olabilir. Bunlar doğru olmasına rağmen hala bağlantı sağlanamıyorsa bu durumda serverda çalışan bir antivirüs programı ya da bir firewall programı bağlantıyı engelliyor olabilir. O yüzden bu tür programlar varsa serverdaki bu programları kapatıp bağlantıyı tekrar test etmemiz gerekiyor. Lokalden yapılacak olan terminal bağlantılarında server'a çok kullanıcılı olan kırmızı dongle'ın takılı olması gerekiyor. Bu durumda terminal bilgisayara herhangi bir dongle takmaya gerek yoktur. Ancak internet üzerinden uzaktan bir terminal bağlantısı yapılacaksa bu durumda mutlaka terminal olan bilgisayara mavi dongle'ın takılı olması gerekmektedir. Bu işlemlerden sonra kullanıcı adı ve şifremizi terminal olan bilgisayardan girerek programımıza bağlanıyoruz. Ve alt tarafta server terminal alanında bu bağlantının bir terminal bağlantısı olduğunu görüyoruz.